Darkflag kanalından hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CSGO House'da slot oynayacağız. Yanımda Burak abi var. Burak abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Arkadaşlar 7-8 gündür video gelmiyor. Bunun sebebi taşınma işlemlerinden dolayı internetin nakil olması biraz uzun sürdü. Bildiğiniz üzere TTNet gibi bir bela var başımızda. 7 gün internetin <laughs> gelmesini bekledik. O yüzden videolar biraz aksadı, kusura bakmayın. Burak abiyle bugün slot oynayacağız. Burak abi ne düşünüyorsun? Bugün şansımız yaver gidecek mi sence?
Valla Sametçiğim, şimdi arkadaşlara anlatalım biraz. Dün akşam biraz biliyorsun kazandık mı kaybettik mi tam o belli olmadı.
Aynen, <laughs> aynen öyle.
İki tane pin düşürdük. Bir tanesini sattık, bir tanesini aldık.
Aynen öyle.
Bakalım deneyeceğiz.
Deneyeceğiz değil mi?
Aslında.
Sen ekranı görüyorsun. Sana Skype üzerinden paylaşıyorum bu arada.
Evet tabii.
Kaç token'la başlamamızı istiyorsun?
Açıkçası Samet, bugünkü oranları bilmiyorum.
Değil mi? Bugünkü oranı.
50 ile başla istersen.
Neyle başlayayım abi?
50 ile bir açılış yapalım.
Tamam, başlıyorum.
Bakalım bugünkü şans durumuna göre.
50. Aynısı geldi abi. Kendi Apple geldi. Glock 18.
İstersen arkadaşlara özel devam edelim. Yüzer yüzer devam edelim sana.
Tamam. İstersen 121 basayım. Bu el. Şöyle kapatalım.
İlk evet 120 bas. Ondan sonra 100 100 devam edelim.
Tamam. Bakalım.
Bu arada arkadaşlar 1000 token'ın yaklaşık fiyatı 10 dolar yapıyor.
Bugünkü. Değil mi? Aynen.
Evet.
Evet. Yüzde devam ediyorum.
Tabii.
Bu gelmez herhalde abi ya.
Bana gelir gibi gözüküyor. Geldi.
Oo 200. 200 <laughs> token.
Güzel. İki katını verdi. Çok güzel.
Aynen. Devam ediyorum.
Devam et. Bakalım ne olacak.
Bu zaten hiç gelmez. Ya bunu
Ya bıçak minimum 250'de geldiğini gördüm.
<laughs> Değil mi? Aynen öyle abi.
250'de geldiğini hiç görmedim şahsen. Ya hep böyle bir 500.
Bu gelmez herhalde ya.
Oo.
Hadi gel la.
Gelirse çok güzel oldu.
Geldi.
Geldi.
993. Süper. Harika.
Çok güzel oldu. Geldi. Çok güzel oldu.
Geldi. Süper. 100 100 devam ediyorum abi.
Ya, evet, satmayalım istiyorsan.
Bence de abi. Bence de hiç.
Devam edelim istiyorsan.
Aynen devam edelim abi direkt.
Duruma göre.
Güzel başladık. İnşallah sonumuz kötü olmaz arkadaşlar. Şöyle devam edelim bir. Ya bu zaten hiç gelmez. Burak abinin bir sözü var bu arada. 3 tane bıçak görünce bir tane teselli bıçak <laughs> vermesi gerekiyor sitenin. Böyle bir kuralımız var. Bu sefer hızlı geldi.
400 token'umuz kaldı bu arada. Hadi bir tane daha öyle bir şey gelse var ya çok iyi. Bu gelmez ya.
Zannetmiyorum.
Aynen bu gelmez. Devam ediyoruz. Şöyle. Ya bu hiç gelmez zaten. Bu ne zaman geldi ki? İstersen abi şey yapalım.
Kandırıyor ya. Koyuyor.
Şu 190'lı 47'yi satabiliriz.
Onları satalım, evet. Onları bir satalım, evet.
Aynen. Şöyle satalım şunları. Games'e gelelim. Slot'a gelelim. 100'le devam ediyoruz. Şöyle spin diyorum. Gelir herhalde.
Gelebilir. Gelebilir.
100. Aynen. Satalım öyle devam edelim ya. Nerede?
Tabii.
95.
Bu arada arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Bu Games'e gelebilir misin ben?
Games'e gelin abi.
Arkadaşlar bu sitede günlük 24 saatte bir 100 token çekilişi yapılıyor. Ama 100 token değil bu. Free Hotspot'a girersen gösterebilirim Samet.
Tamam girdim abi.
Günlük hiçbir token karşılığı bedeli vermiyor. Şu anda mesela 695 kişi katılmış. Bugünkü vereceği token 100 token. Bu değişiyor. Sitede harcanan fiyata göre değişiyor. Her gün ücretsiz bir şekilde sadece isminizin yanına csgohouse.com yazarak bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Bu zamana kadar en çok verilen token 89.000 olarak gördüm. Bir kişi almıştı 89.000'i.
Oo.
Şansınızı deneyebilirsiniz burada da.
Değil mi? Aynen öyle. Güzel bir bilgi olmuş oldu arkadaşlara. Burada yazıyor zaten abi herhalde.
Aynen.
Aynen.
Aynen. 2000 almış birisi hatta.
Vay be. Adam 32.000 mi almış?
<laughs>
Aynen. 32.000 almış adam. Vallahi aynen abi. Güzel bir bilgi oldu. İstersen slota devam edelim.
Evet. Evet, devam.
Bakalım slota ne olacak. Şöyle 100'lük bir şey atalım yine. Yine aynısı geldi. Basalım.
Sat öyle devam edelim istiyorsan.
Tamam. Tamam abi oynadık bu şeyi. Bu gelmez ya sanmıyorum.
Bana gelir gibime geldi ama gelmedi.
Gelmedi. Çünkü onu da bir iki kez görmüştük. Gelmemişti. Şöyle hemen slota devam edelim. İçimden böyle var ya şey oynayasım geliyor abi. Hani kasa açma şeyi var ya bunda. 199 çok iyi bence. Hani bunda kasa açıyoruz ya. Bundaki kasa çok zevkli.
Kasa. Bir kasanın fiyatına bak istiyorsan bir bugünkü.
Kasanın fiyatı 430 civarı olan. Evet 438.
Ha. Şimdi arkadaşlar bir bilgi daha verelim. Kasanın fiyatı burada devamlı değişiyor. Neden değiştiği şöyle bir şey. İnsanlar bu siteye biliyorsunuz skin vererek token alıyor. O gün skinlerin kalitesine göre fiyatı değişebiliyor.
Aynen.
Mesela bir gün görüyorsunuz ki 345 olmuş ama kasadan işte item çıkma, iyi bir item çıkma ihtimali düşük oluyor.
<laughs>
500 küsürü oldu mu da size şöyle söyleyeyim. Kesinlikle 10 kutudan birinde güzel bir item alabilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası.
Şimdi sana şöyle bir teklifim var. Yaklaşık 10 dolarlık bir tane skinimiz var. 943 token ediyor. Bunu sattığımız zaman ortalama bir 1500 civarı tokenımız oluyor herhalde.
Evet.
Kasamı açalım 3 tane. Yoksa slotta 250-250 mi oynasak ya da biraz 150-150 mi oynasak ya da 100-100 mü oynasak? Biraz
Ben slot oynamamız daha iyi ya benim açımdan açıkçası.
İstersen bunu satalım, slot oynayalım ya da direkt slota devam edelim. Token bir tane.
Biraz slota devam edelim istersen.
Değil mi? Tamam. Şöyle devam edelim.
Güzel bir item daha alamazsak dediğini yaparız elbette ki.
Tamam. Hemen devam edelim. Keşke ondan bir tane daha çıksa ya. Şöyle şans.
Şansını da çok zorlama açıkçası yani.
Aynen, aynen, şansı da zorlamamak lazım ama insan istiyor ister istemez. Şöyle 100 token'ımıza basalım.
Olmayacak bir şey değil. Dün iki tane pin çıkardık yani.
Aynen öyle. Bu da gelmedi.
Geçen gün ben 200 token'la başladım. 1400 token'a kadar gelip tabii ki normal olarak gaza gelip <laughs> sıfırladım.
Değil mi? <laughs> Aynen öyle abi.
Aman diyeyim öyle bir şey yapmayın arkadaşlar.
Gaza da gelmemek lazım tabii ki de. <laughs> Bu gelmez ya. Suikast.
211 kaldı, çok güzel.
Evet. 111'e düştü. Gel hadi be. Yapma ya.
Zannetmiyorum geleceğini.
Aynen.
<coughs>
Bu zaten hiç gelmez.
Gelmez. Aa, gel.
<laughs> Bıçağı gördüğümüz an direkt şey var bize. Direkt böyle bir olumsuz oluyor insan. Bu hiç gelmez zaten. Bu ne zaman geldi ki? Gelmez yani, gelmez. <laughs> Bir an gelecekmiş gibi ama ne yapalım abi sence?
Yok.
Bir şeyin var mı? Bir tahminin var mı? Devam edelim mi?
Evet. Devam edeceğiz tabii ki de.
Tamam, devam edelim o zaman.
Devam edeceğiz tabii ki de.
943 tokenımız oldu tekrardan. Ne yapalım?
Samet 5 tane, pardon özür diliyorum. 4 tane 100 oynayıp bir tane de kasa açalım bence.
Tamam. 4 tane 100 oynuyorum.
Bir tane de kasa açmakta fayda vardır diye umuyorum.
Tamam.
Bu gelmeyecek.
Bu hiç gelmez. Ne zaman geldi ki bu zaten?
Zaten anlayacaksınız bir zaman sonra. Neyin gelip gelmediğini zaten direkt anlıyorsunuz bir zamandan sonra.
Kasanın fiyatı 436 token muydu abi? Unuttum da onu. Herhalde değil mi?
465 olması gerekiyor.
465.
430 küsur olması gerekiyor.
Tamam. İki tane daha oynayacağız herhalde. Şöyle bir bakalım. Gelir zaten bu.
Geldi. Bir tane daha oyna. Direkt bir kasaya geçelim istiyorsan.
Tamam. Şunu da şey yapalım.
Pardon. İki tane daha oyna.
İki tane daha oynayayım aynen. Bu arada arkada poster düştü.
<laughs> Videoda bir faillik oldu. Bu yine geldi. Evet.
Samet bunu sat. Bir kasa açalım istiyorsan ya. Bunu sat, bir kasa açalım.
Şöyle. Tamam, bir kasa açalım hemen. Şöyle hemen bir tane kasa açıyoruz bakalım. Ne olacak?
437 bugünkü ortalaması normal bir seviyede.
Aynen öyle abicim.
Güzel itemler geçti açıkçası. Monkey geldi.
Aynen Monkey.
Baktım ne olsa güzel olabilirdi ama Field Tested 126 veriyor.
Aynen öyle.
Satarsan 436 çıkmayacak. O yüzden slota devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Aynen slota devam ediyoruz. Şöyle. Bu arada Steam'deki arkadaşlar online oluyor sürekli. Onlardan da. Ya bu hiç gelmez. Ya bunu göstermesine gerek yok yani.
Yani
Hiç gerek yok.
artık sevinmiyoruz bile. İki tane bıçak gözükse bile sevinmiyoruz açıkçası.
<laughs> Bu da gelmez sanırım. Aynen gelmedi. Evet.
Sanırım bugün şanssızız Samet.
Bugün fail olduk bence. <laughs>
Bugün bir şanssızlık aldı gidiyor sanırım.
Yani ya gelmez işte. Niye gösteriyorsun ki boş? Evet.
115 diyecektim ama neyse.
Kaybetmenin kolay yolu.
Yani <laughs> zaten kaybettik.
Değil mi? <laughs> Aynen öyle abi. Şu son 15'i de oynuyor. Heh.
Bir şey denesek mi Samet?
Deneyelim. Deneyelim.
İşte. Oyunlara gel.
Geldim.
Rulete gir, aşağıda rulet.
Rulet.
Şanslı rakamını söyler misin bana?
15 abi.
Tamam, 15'e bas yukarıdan.
Bastım.
15 yaz ve başlat. Senin şansın. Belki olur.
Aynen öyle olmadı.
Ama olmadı.
<laughs> Ama olmadı. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Gerekse faillerden dolayı kusura bakmayın. <laughs> Yani kazanmak da var, kaybetmek de var. Biz her zaman kaybedenlerin yanındayız. <laughs> Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Ama şunu bir açıklayalım istiyorsan Samet.
Açıklayalım. Evet abi.
Şu anda biz aslında kaybettik sayılmıyoruz arkadaşlar. Biz bir token'u 1000 olarak daha dün yüklemiştik.
Aynen.
Video çekmek amaçlı bir gün beklettik. Ancak biz bu token'la oynadık. Nasıl oynadık? Biz bunun hepsini kaybetmiş sayılmıyoruz. Neden sayılmıyoruz? Çünkü dün bir tane pin çıkarmış bulunuyoruz.
Evet.
Nereden baksanız kaybımız buradan 300 token oldu. Yani 3 dolar civarında bir şey oldu. O kadar fazla bir kaybımız yok açıkçası. Bugün şansımız yokmuş.
Aynen öyle abicim ya. Hiç de problem değil. Bu sonuçta şans oyunu.
Tabii ki de. Kaybetmek
Aynen öyle. <laughs> Diğer oyunlara inşallah abi.
İnşallah, umuyorum.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.